Osman Gazi 1258-1326. Osman Gazi 1258-1326. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Söğüt'te doğdu. Kayı boyu reisi Ertuğrul Gazi'nin küçük oğludur. Yaşamının ilk dönemlerine ilişkin bilgiler sınırlıdır. Gençliğinde Kara Osman Bey diye anıldı. Ahi Şeyhi Edebali'nin kızı Bala Hatun'la evlendi. Osmanlı kaynakları bu evlenmenin Osman Bey'in Şeyh Edebali'nin evinde konuk olduğu bir gece gördüğü düşten sonra gerçekleştiğini yazarlar. Babasının yaşlılık döneminde Kayılılar yönetimini üstlenen Osman Bey, babası öldükten sonra boy ileri gelenleri tarafından Kayıların reisliğine seçildi. Babası gibi komşu Bizans tekfurlarıyla iyi geçinmeye çalıştı. Ancak İnegöl tekfurunun Ermeni derbendinin de pusu kurduğu öğrenince daha önce davrandı. Sonuçsuz kalan bu savaşta yeğeni Bay Hoca şehit düştü. Bir süre sonra yapılan ikinci bir savaş sonunda İnegöl yakınındaki Kulucahisar'ı ele geçirdi. Kulucahisar'ı ele geçirmesinden kaygıya kapılan İnegöl ve Karacahisar tekfurlarını Domaniç yakınlarında İkizce denilen yerde yendi. 1291'de Karacahisar'ı alması ilk önemli başarısıydı. 1298'de Bilecik'i ele geçirdi. Ardından Turgut Alp İnegöl'ü kendisi de Yarhisar'ı aldı. Yarhisar Tekfur'un kızı Nilüfer Hatun'u oğlu Orhan'la evlendirdi. 1299 Osman Gazi'nin bağımsızlığını kazandığı yıl olarak kabul edilir. Oğuz töresi gereğince tüm boy ileri gelenleri ona bağlılık andı içtiler. 1300-1301 yıllarında Bursa yoluna Egemen Cunthisar ve Yenişehir'i aldı. Yenişehir'e üstlendi. İmparator Andronikos ve 2. Pailigos Hassa komutanları Bursa yoluna Egemen Yunthisar ve Yenişehir'de üstlendi. İmparator Andronikos 2. Pailigos Hassa komutanı Musalinikos kuvvetlerini Koyunhisar'da yendi. Ağabeyi Gündüz Alp ve yeğeni Aydoğdu bu savaşta şehit oldu. Osman Bey bir savaş meclisinde Köprühisar'ı fethine karşı çıkan amcası Dündar Bey'i okla öldürdü. Köprühisar'ı Marmaracık kalesini ele geçirdi. Bursa Tekfur'unun bir araya getirdiği çevre tekfurlarının Dinboz'da yendi. Ardından Kestel, Kete ve Ulubat kalelerini ele geçirdi. 1313'te Müslümanlığı kabul ederek Abdullah Mihal adını alan Harmankaya Tekfur'u Köse Mihal'ın rehberliğinde Uludağ eteklerine akınlar yaptı. Akhisar, Geyve, Levke, Hisarcık, Tekfurpınarı, Yenikale, Karagöz, Yanıkçahisar kalelerini alarak beyliğinin sınırlarını kuzey yönünde genişletti. 1314'te Bursa'yı ilk kez kuşattı. Ancak bu sağlam kalenin uzun bir ablukadan sonra teslim olacağı düşüncesiyle iki yanına iki palanga yaptırarak kuşatmayı ablukaya çevirdi. Oğlu Orhan ile komutanlarından Konur Alp Sakarya boyunca Ebesuyu, Tuzpazarı, Kapıcık, Keresteci kalelerini zapt ettiler. Bu arada Akçakoca'da Kocaeli'nde ilk fetihlere başlandı. Ömrünün son yıllarını hasta olarak Yenişehir'de geçiren Osman Gazi, seferlerin yönetimini oğlu Orhan Gazi'ye bıraktı. Orhan Gazi 1321'de Mudanya'yı ele geçirdi. Ardından Akyazı ve Mudurnu'yu da aldı. Bizans'ta yaptığı bir savaştan sonra Sapanca Gölü'nün batı kıyısındaki Ayanköy'ü zapt etti. 1324'te Orhaneli aldıktan sonra babasının isteği üzerine ablukadan tutulan Bursa'yı kuşattı. Köse Mihal'in girişimleriyle kent savaşsız alındı. 1325. Bursa'nın fethedildiği haberi kendisine ulaştıktan sonra Yenişehir'e Ölen Osman Gazi'nin cenazesi Söğüt'te götürülerek babası Ertuğrul Gazi'nin yanına gömüldü. Daha sonra Bursa'ya, Gümüşlü Kümbet'e taşındı. Osmanlı Devleti'nin temellerini atan Osman Bey, bölgenin ve Bizanslıların içinde bulunduğu durumdan ustaca yararlanmasını bildi. Bölgedeki İslam tarikatlarının, özellikle Şeyh Edebali'nin gücünden ve nüfusundan yararlandı. Bizans'a karşı verdiği savaş, komşu Türkmen beylerinden asker ve yöneticilerin onun saflarına toplanmalarına yol açtı. Bir aşiretten çıkardığı devlet ardılları fetihleriyle çağının en büyük imparatorluğu durumuna geldi.